Evet arkadaşlar. Bugün kuzenime Honda Civic almaya gidiyoruz İstanbul'a. Şu an otobüsle moladayız. Bolu'da.
Adamlar dinlenme tesisine otel yapmışlar.
Abi
Çok iyi. AVM'nin içinde otel var. Bolu gibi bir yerde.
çok güzel. Hediyelik eşya bakıyoruz arkadaşlar.
Oğlum şey iyi bir tespit vereceğim. Şunu alayım vereyim mi? Erkan'a.
Erkan Kocaman. Buradan selamlar.
Geliyor Ankara'nın en çılgın Honda vakası.
Evet arkadaşlar. Esenler Otogarı'na indik.
Geliyor geliyor.
İstanbul'dayız şu an. Honda'yı bekliyoruz arkadaşlar.
Otostop çekerek Berkay abi. Geliyor bomba.
Kuzenim Samet.
Yakacağız, yakacağız buraları yakacağız. İstanbul'u yakmadan gitmek yok.
Kamil Koç.
<laughs> Reklam.
Arkadaşı bekliyoruz. Honda'nın sahibini.
Güzelim bak şimdi.
Of.
Arabanın süzülüşünü direkt araba gelmeden çek.
Ne araba la. Öyle yapacağım zaten. Evet arkadaşlar. Hayallerimiz suya düştü. Araba kötü çıktı. Maalesef alamadık.
Aa, bok çıktı. Salatalık çıktı.
Başka arabaya bakacağız. Evet arkadaşlar. Bir hüsrana daha karşınızdayız. İkinci arabada pert çıktı. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ankara'dan alacağız ya herhalde. Bakıyoruz. Devam.
Sahilde güneşlenmece.
Şimdi arkadaşlar biz arabayı aldık. O serüvenleri biraz çekemedik. İstanbul'a gittik. Talihsiz bir olay yaşadık. 3-4 tane arabaya gittik.
İki olay yaşadık. <laughs>
3-4 tane arabaya gittik. Hiçbiri de istediğimiz gibi çıkmadı. Yani boşu boşuna İstanbul'a gitmiş olduk. Tekrar Ankara'ya geldik. Ankara'da birkaç tane Honda baktık. Şu an o işte videonun ön tarafından böyle biraz kaç gün geçti ya? 3 gün falan oldu. Arabayı yeni aldık.
3-4 gün geçti.
Honda bulamadık. Buradaki Honda'lar da istediğimiz gibi çıkmadı. Sonra Honda'dan vazgeçtik. Sevdiğimiz bir abimizin eski arabasını aldık. Ford ST 2000. Öyle. Çekemedik o yüzden. Ama güzel oldu video. Devamı da geliyor. Arabayı çekeriz birazdan. Bak şimdi babamın yarın çok arabada anladığın sana arkadaşlar gelecek. İyi iyi. Güzel araba almışsın, aferin. <laughs> Böyle yapacaklar bak. <laughs> Güzel ya. Biraz zor oldu ama oldu. Yordu bizi. Vallahi yordu. Önceki arabayı satarken de noterde var ya. Hayatımın en zor günlerine geçirdim ya. Gerçekten harbi çok zordu yani.
İkidir bu araba meseleleri bizi yoruyor.
Hayırlısı be kardeşim.
Nasip. Demek ki bekleyince güzel olacakmış. Beklemek gerekiyormuş. Bekledik. İyisini aldık.
Bu da anı olsun diye YouTube'a atacağız arkadaşlar. Abone olursanız.
Biz çekerken çok eğlendik.
<laughs> Aynen.
Hani ilk defa yapıyoruz. Biraz afallıyoruz falan ama gerçekten çekerken çok eğlendik. İnşallah siz de çok eğlenirsiniz yani.
Nasıl ama?